Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzun, içimde durur aşkın.
Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bakalım YouTube buna da koyabiliyorsa bir telif hakkı koysun. Bu videonun başlığından da anlayacağınız gibi bu kanalı açalı ve sizlerle beraber tanışalı tam 7 sene olacak. Ve diyeceksiniz ki bunu neden cumartesi günü yüklüyorsun? Normalde benim video yükleme günüm pazar günleri. Bugündü ve doğum gününü doğum gününde kutlamak istedim. Bu videoda yaklaşık kaç abone olduğumu, ne kadar video yüklediğimi ve sizlerle nasıl etkileşimler geçirdiğimi ve sizlerin kimler olduğunu biraz bahsedeceğim. Çünkü bu kanal sayesinde birçok arkadaşım oldu, birçok kader kardeşim oldu. Kimisinin yanına gittim, kimileriyle tanıştım. Kimisinin bulunduğu illerde evlerinde kaldım. Bunların hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım bu kısa sürede. Kanalı 2018 yılında açtım ve 18 Ocak'ta açtım. Yaklaşık dediğim gibi 7 senedir beraberiz. Ben bir retinitis pigmentosa hastasıyım ve retinitis pigmentosa hastalığını o zamanlar araştırdığımda hiçbir şey bulamamıştım. Ne bir topluluk, ne bir Facebook ya da Instagram grubu. Bu yüzden de benim arkadaşım demişti ki istersen sana bir YouTube kanalı açalım ve bu YouTube kanalında millet seni takip etsin ve sen milletin birleşme platformu ol. Bu kanalı açan ben değilim. Bu Instagram adresini açan da ben değilim. Çağrı Üstündağ diye bir arkadaşım. Ne buralara gelebileceğime, ne 2000 küsur abone olabileceğime, ne de bu kadar fazla video yükleyeceğime, ne de bu kadar bilgili ve içerikler üreteceğime kesinlikle inanmayandım.
Ve hala da o şekilde devam ediyoruz. Öğrendiklerimi sizlerle paylaşmayı kendime ilke edindim bir nevi. Çağrı arkadaşım bana merkezde ol, insanlar sana ulaşsın demişti. Ben de onu yapmaya çalıştım ve birçok arkadaşım oldu. Hem retinitis pigmentosalı hem de diğer engelliliklere sahip olan ve ayrıyetten kanalıma içerikler ürettikçe retinitis pigmentosa'nın yeterli bir içerik olmadığını kendimce karar verdim ve diğer engelliliklere de değinmeye çalıştım. Çünkü SMA hastalığı adında herkesin duyduğu ama bir fikir sahibi olunmadığı bir hastalık var. Down sendromluluğunu bir nevi zihinsel engellilik ya da geri zekalılık olarak tabir ettiğimiz bir hastalığımız var. Ya da otizmin tamamen engellilik olduğunu düşünen bazı insanlar var ve ben de bunların neler olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Dedim ki retinitis pigmentosa ya da gözle alakalı içerikler değil, diğer içeriklere de değinmemiz lazım. Çünkü bu engellilikler maalesef bakir bölgeler ve bunların da keşfedilmesi ve öğrenilmesi gerektiğini düşündüm. Ve hatta en son videolarımda olan şeker hastalığı neden kör eder ya da kırlangıç otunu gözümüze neden damlatmalıyız ya da damlatmamalıyız gibi çeşitli insanların popüler olan içeriklerini de üretmeye çalıştım. Ve 7 senede 2207 aboneye ulaştık. Ve bunun daha da ben üstün olacağını düşünüyorum. Ama milyonlara ulaşabileceğimizi tabii ki düşünmüyorum. Çünkü retinitis pigmentosa hastalığı bile şu an günümüzde 30.000 tane kişinin sahip olduğu, raporlu olarak sahip olduğu bir hastalık. Bunun yanı sıra 7 senede 204 tane video üretmişim ve bu 204 tane videoda bu hariç, bu 205. videomuz olacak. Hatta 206. videomuz da olabilir. Bunun yanı sıra sayısız da kader kardeşim oldu ve ben bunların hepsine başlangıçta da söylediğim gibi merhaba retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım diyerek birçok kader arkadaşı elde ettim sizler sayesinde ve takip eden arkadaşlarım da genelde hep kader arkadaşlarımdı. Kimilerinin anneleri, kimilerinin eşleri, kimilerinin de çocuklarıydı beni takip edenler. Bu kanalda kendinin retinitis pigmentosa olduğunu öğrenen birçok arkadaşım oldu benim videolarımı izleyerek. Çünkü insanlar nasıl gördüklerini maalesef tahammül edemiyorlar ve bu işte bilememeleri de herkesin kendi gördüğü gibi gördüğünü düşünüyorlar. Niye? Çünkü yani sizin elinizde herhangi bir done yok.
Bu yüzden de insanlar ben nasıl görüyorum ya da retinitis pigmentosalı birisi nasıl görür ya da çocuğumda olduğunu nasıl anlarım gibi soruları kanalımda bularak işte kendilerine teşhisleri koydular. Benim ilk videom retinitis pigmentosa tanışma diye bir videoydu. Hiç unutmuyorum. Burada yatay bir masa vardı ve o masada işte böyle bir ekipmanım yoktu. Telefonun kamerasıyla ve telefonun mikrofonuyla çektiğim ve daha sonra ilk paylaşımım da yine 26 Ocak'taydı. Yani bu kanalı açtıktan bir hafta sonra montajını yapıp sizlere ulaştırmışım. Ve buradan dediğim gibi Çağrı arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde birçok içerik ürettim. Ama tabii ki hepsi kendi çabalarımlaydı ama kanalı açmama vesile olan, Instagram adresini açmama vesile olan ve sizleri bir çatı altında toplamama vesile olan Çağrı arkadaşımdı. Bunların yanı sıra rehberimde sayısız RP, sonunda RP yazan sayısız arkadaşım var. Ve bu RP yazan arkadaşlarım da retinitis pigmentosa olan arkadaşlarım. Dediğim gibi kimisinin annesi, babası, abisi, kimisi de kendisi hasta. Ve bu 7 senede ben 3 tane kedi sahiplendim. Hayvanları sahiplenmem bizlere gerçekten iyi bir terapi oldu. Bazı videolarımda da hatta duyuyorsunuzdur. Arkadan miyavlama sesleri ya da tıkırtı sesleri, bu sesleri yapanlar maalesef o küçük canavarlar. Ben o zamanlar 3 senelik evliydim. Şu anda 10 senelik evliyim. Ve bu zaman zarfında da yani 7 sene içinde de kanalı açtım açalı toplam 51 kilo verdim. Ve bunu da 2 sene içinde verdim. Bu da benim için bireysel büyük bir başarıydı. Ve kanalımda sadece işte dediğim gibi retinitis pigmentosa ya da gözle alakalı videolar değil, diğer videolara da değinmeye çalıştım. Ve kendime de bir YouTube stüdyosu kurmadım. Bilgisayarımın başında, bilgisayar mikrofonuyla ve cep telefonumla sizlere içerikler üretmeye çalıştım. Gittiğimiz yerlerin vloglarını çekmeye çalıştım. Çünkü insanlar benim nasıl işte sokakta sosyal olarak yaşadığımı çok merak ediyorlardı. İşte Bursa gezisi olsun, GAP turu olsun ya da değişik yerlere gittik, Kapadokya'ya gittik. Buralarda olsun hem Instagram'dan post paylaşmaya, hikaye paylaşmaya çalıştım. Hem de YouTube'a bunların içeriklerini üretmeye ve sizlerle buluşturmaya çalıştım. Çünkü bir retinitis pigmentosalı'nın gözü maalesef yani şu an beni çeken telefonun kamerası gibi kötü değil. Çünkü onun görüş alanı daha geniş ve daha kapasiteli.
Ben de sizlere kendi gözümden nasıl gördüğümü, işte Instagram adresinde postları paylaşarak, işte retinitis pigmentosalı nasıl görür, gündüz nasıl, gece nasıl görür diye bunları paylaşmaya çalıştım. 7 sene içinde şehir dışına çıktım. Bir kardeşimin, bir retinitis pigmentosalı kardeşimin eşi bana ulaşmıştı. Mert abi, benim eşimin durumu böyle böyle, durumu ne olur? Rapor alabilir miyiz? Ya da işte sana daha özel sorular sorabilir miyim dediğinde ben de dedim ki istersen özel sorularını eşime de sorabilirsin. Ve o zamandan bu zamana eşimle beraber, hiç abartmıyorum, yaklaşık her gün, günde en az bir kere olmak kaydıyla telefonla görüşür konuşurlar. Ve ben de arkadaşlarımın yanına gittim. 2 kere gittim. 2 kere de evlerinde kaldık. Birinde bir gündü galiba, birinde 2 gündü. Hatta o zamanlarda kar yağışlıydı. Çünkü yılbaşı diye hatırlıyorum. Eşlerimiz kar topu oynamıştı. Bunun yanı sıra sizlere bu engellilik belgesinin, yani engelli kimlik kartının ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Ben Fenerbahçeliyim biliyorsunuz. Fenerbahçe stadına nasıl girebilirsiniz diye bir Reels videosu paylaşmıştım. YouTube'da Shorts diye geçiyor. Shorts videosu paylaşmıştım ve o video hala izleniyor. Çünkü engelli arkadaşlar nasıl gireceğini bilmiyor. Benim postu takip ederek nasıl gireceğini öğreniyorlar. 7 sene boyunca elimizden geleni ardımıza koymadan, yeni şeyler öğrenerek ve yeni şeyleri sizlere göstererek bu kanalı ayakta tutmaya, canlı tutmaya çalıştık. Bu sene, yani 2024 senesinde diyeyim, yani şu an 2025'teyiz, yani geçtiğimiz sene 2024 senesinde Teknofest'e katılan üniversiteli arkadaşlar bana ulaştı ve Teknofest finalinde de toplam 3 grupla çalıştım ve 3 grupla da retinitis pigmentosa'nın ne demek olduğunu ve nasıl bir hayatımız olduğunu, yeri geldi konferanslar eşliğinde, yeri geldi görüntülü bağlanarak, yeri geldi yanıma gelerek ve onlarla röportaj yaparak retinitis pigmentosa'nın ne demek olduğunu, bu hastalığın ne demek olduğunu duyurmaya çalıştım. Ve ayrıca ben bu kanalı açtığımda pek rakibim yoktu. Şimdi rakiplerim oldu. Rakiplerimin olması beni daha da güçlü tutuyor. Çünkü rakiplerimle çatışmam için yeni içerikler üretmem lazımdı. Bunlar da benim gelişmeme sebep oldu. Ve 7 sene boyunca dediğimiz gibi elimizden geleni ardımıza koymadık ve sizlerle beraber yeni içerikler üretmeye devam ettik. Şu anda da işte eğer katıl butonumuz aktif olursa, katıl butonumuzun aktif olmasına çok az kaldı ve katıl butonumuz aktif olursa da aklımda küçük bir proje var. Mini bir dizi.
Benim eşim sosyal anksiyete hastası ve sosyal anksiyetenin ne demek olduğunu, retinitis pigmentosa'nın ne demek olduğunu ve bu süreçleri size işte 30'ar 40'ar dakikalık videolar şeklinde mini bir dizi olarak yapmayı düşünüyorum. Eğer bu da olursa hayallerimden birini de gerçekleştirmiş olacağım. Çünkü ben bilgisayarda işte videoyu montaj yapmayı, işte bir şeylerin altına ses ekleyip bu bir şeylerin altına eklediğim seslerle sizlere ulaştırmayı çok seviyorum. Sizlerden tek ricam tabii ki videoların etkileşime girebilmesi ve daha çok kişiye ulaşması için videonun beğenilmesi ve yorum yazılması. Çünkü YouTube algoritması beğenilere ve YouTube'daki yorumlara bakıyor. Ne kadar çok beğeni ve ne kadar çok yorum varsa işte daha fazla kişinin karşısına çıkarıyor ki bu da izlenme sayısını arttırıyor. Ve ne kadar izlenme sayısı artarsa sizlere de tabii ki o kadar kaliteli içerikler üretmeye devam ediyoruz. Şu anda kış ayındayız. Yaz ayına geçtiğimizde tekrardan vloglarımız devam edecek. Aklımızda Karadeniz turumuz var. Eşimle beraber. Aklımızda bir Anıtkabir'e gitmek var. Ankara'ya gitmek var. Ya da bir takipçim vardı. O da Ege bölgesinde. Ege bölgesindeki takipçimin yanına da gitmek istiyorum. Hem onunla tanışmak, hem onunla görüşmek, hem onun hastalığını tanımak ve onun bulunduğu yerde bulunmak istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bu videoyu işte şarkıyla açılış yaptım. Ve bu videoda da gerçekten benim emeğim olduğu kadar sizlerin emeği de çok büyük. Çünkü binlerce izlenmeye ulaştım ve binlerce izlenmede yüzlerce saat ediyor. Yüzlerce saatte sizlerin bana değer vermesi anlamına geliyor. Ben sizleri çok seviyorum. Ve her zaman yaptığım klasik kapanışı yapmak istiyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.